Yalnız ağır bir şey koymamız lazım.
Nasıl ağır bir şey?
Anjiyo için girdikleri damar şişmesin diye. Ağır bir şey. Tam şu noktaya.
Bunu koyalım. Bu ağır tam oraya göre.
Destur. Ya olacak şey mi damat? Başka şey mi bulamadın koca bahçede? Koca saksı kucağında.
Ha babaanne. Sen şu topuzu ver bakayım bana. Ağır bir şey bulana kadar onu koyalım.
Al aslanım.
Anam topuz ilk kez el değiştirdi.
O benim kıymatlım.
Nasıl baba? Rahat mısın?
Sağ ol aslanım. Çok güzel oldu. Seyfettin oğlum.
Ne oldu? Hayırdır?
Aşkım ne zaman gidiyoruz? Hadi hemen gidelim lütfen.
Ya babam hasta. Babam nasıl bırakıp gideyim?
Ay adamın bir şey yok, iyi işte. Ayrıca sen yapabileceğin her şeyi yaptın. İçeride de bir sürü insan var.
Ya onlar ayrı, ben ayrı. Yani bir süre daha kalmak istiyorum.
Ne olur çok sıkıldım ben. Ne olur. Hadi rezervasyon da yaptırdık. Hadi gidelim ne olur. Ne olur.
Yalnız babam rezervasyon falan yaptırmamış.
Ne? Doğru mu bu?
Neyse sonra konuşuruz. Şimdi sırası değil. Babam dışarıda yatıyor ya. Hadi siz çıkın, ben de bir üstümü başımı değiştirip geleyim. Leş gibi oldum.
Konuşacağız, gitmiyorum ben.
Hayatım dışarıdakilere ayıp olur. Lütfen hadi. Hadi geliyorum. 2 dakikaya geliyorum hadi.
Mustafa Ali. Bir şey demeyecek misin?
Sonra konuşuruz dedim ya.
Sonra konuşmak istemiyorum. Şimdi söyle.
Hayatım bağırmasana. İnsanları huzursuz etmeyelim şimdi.
Ay ben huzursuzum. Delirmek üzereyim.
Hayatım tamam.
Ne demek tamam? Ne demek tamam?
Lütfen diyorum.
Lütfen deme bana, söyleyeceksin şimdi.
Hayırdır çocuklar? Ne oluyor orada?
Yok bir şey anne, yok bir şey.
Var bir şey. Ama Mustafa Ali bize söylemiyor.
Nurcan.
Tabii söylemesi kolay değil. Nasıl söylesin? Söylenir mi böyle şey ya? Ama ben kardeşime yardım edeyim. O söyleyemiyorsa ben söyleyeyim.
Sen neyi söyleyeceksin ya?
Senin söyleyemediğin şeyi, herkesten sakladığın şeyi.
Neymiş o?
Yok öyle bir şey ya.
Var var. Hey, yıllardır gelmeyip de yıllar sonra çıkıp gelmenin bence çok önemli bir sebebi var. O sebep de şu.